Esef verici durumumuz ve kurtuluş yolları. Soru: 2-3 asırdır içinde bulunduğumuz perişan halden kurtulmanın yolları adına neler söyleyebilirsiniz? Türk milleti olarak yaklaşık 3 asırdan beri 40-50 yıllık fasılalarla büyük musibetlere maruz kalmışızdır. Evet, 17. asrın başından bu yana başımıza sağanak sağanak belalar yağarken, sanki Allah Celle Celaluhu hadiselerin diliyle dikkat edin, kendinize gelin, asli hüviyetinize dönün demesine ve bizi tedip etmesine rağmen bizler bundan gerekli dersi bir türlü anlamamışız ve alamıyoruz. Dolayısıyla böylesi bela ve musibetlerin üzerimize gelmesine sebep olan yanlışlıkları yapmaya da devam ediyoruz. Halbuki bu bir anlamda yeni musibetler adına Allah'a bir davetiye çıkarmak demektir. Evet, fasıl ber fasıl musibetler dedik. Mesela bir 93 harbinde evler yıkılmış, hanumanlar harap olmuş, yurtlar yuvalar talan edilmiş. Rus askerleri ağaçların her birine bir Mehmetçik asmış ve millet inkisar içinde iki büklüm olmuş. Ardından Balkan Harbi patlak vermiş. Derken Birinci Cihan Harbi ve Mehmetçik dört bir yanda Avrupa'nın kafir ve zalimleriyle göğüs göğüse mücadele etmek zorunda kalmış. Kalmış ve çokları değişik cephelere gitmiş, bir daha geriye dönmemiş. Öyle ki bütün bunlar şiirlere, ağıtlara, mersiyelere ve türkülere konu olmuş. Mesela burası Yemen'dir, yolu çemendir, giden gelmiyor acep nedendir? Bunlardan sadece biri. Aslında bu ciğersuz hadiseler yukarıda da ifade ettiğimiz gibi Allah'ın bize özümüzle bütünleşmemiz adına lütfettiği, uyanabilenler için lütuf buğutlu musibetlerdir. Ama bizler bunlardan gerekli dersi almaz ve o fasit daire içinde döner durursak, elbette musibetler gelmeye hem de katlamalı olarak gelmeye devam edecektir.
Devam edecek, bizler de bu atmosfer içinde daha bir süre içteki münafıkların yanında, dışarıdaki tecavüzkar düşmanların gaileleri arasında sıkışıp kalacağız demektir. Ancak bu musibetlerle kendimize gelir, ruhumuzla, özümüzle bütünleşir ve kendimiz olabilirsek, o zaman da her şeye kadir olan Allah bizlere saadete giden yolları gösterir, biz de yürür gideriz. Bu tür belalara muhatap olan ülke sadece biz miyiz? Elbette hayır. Bakınız bir Suriye'ye, Mısır'a, Cezayir'e vesaire İslam ülkelerine aynı manzarayla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla denebilir ki bu dert aslında alemi İslam'ın ortak derdidir. Bugün devletler muvazenesinde Müslüman devletlerin ağırlığı olmadığı gibi yeri de yoktur. Evet, bugün alemi İslam bütünlüğünü kaybetmiş ve kolay yutulur lokmalar haline gelmiş ve getirilmiştir. Bugün bir Azerbaycan, Çeçenistan, Bosna Hersek, Keşmir vesaire birçok ülke böyle akıl almaz zulümlere sahne olmaktadır. Oysaki dün biz böyle değildik. Hem o kadar değildik ki, Batılı'nın Kızıl Sultan dediği cennet mekan Abdülhamit Han Hazretleri, Voltaire'in Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hakaretlerle dolu piyesini sahneye koymak isteyen Fransızlara bir ultimatom gönderince, biletleri satılan piyes sahneden çekiliyordu. Ardından İngilizler aynı oyunu oynatmak istiyor ama aynı ultimatom onlara da gidince, onlar da piyesi sahneden çekmek mecburiyetinde kalıyordu. Tabii bütün bunlar Osmanlı'nın Batılı'nın deyimiyle hasta adam olduğu döneme rastlıyordu ki gayet manidardır. Şimdi acaba bütün bunlardan kurtulmanın yolu ve çaresi nedir? Bizler yeniden dünya siyaset ve idaresinde nasıl söz sahibi olacak, nasıl sözü geçen bir millet olma konumuna yükseleceğiz denecek olursa, konuyla alakalı bir ayetin mealinden hareketle bir iki hususu arz edebilirim. Allah Celle Celaluhu Enfal suresinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hitaben buyuruyorlar ki, sen onların içinde bulunduğun sürece Allah onlara azap edecek değildir. Ve onlar istiğfar ederken de Allah onlara azap edecek değildir. Burada dikkati çeken ve azaba mani olan iki ayrı nokta nazara verilmekte.
Birincisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin maddi manevi mevcudiyeti. Nitekim Allah Resulü'nün bedeni ve cismaniyetiyle aralarında bulunduğu sahabe-i kiram zamanında Allah bu vaadini gerçekleştirmişti. Yani Hazreti Nuh, Lut, Salih ve diğer peygamberlerin cemaatlerinin başlarına gelen
Semavi ve arzi belalar,
devr-i saadette ümmeti Muhammed'in başına gelmemiştir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem maddi hüviyetiyle aramızda yok. O da bedeni itibariyle her fani gibi ebedi alemde bulunuyor. Ancak bizler onu kalplerimizde, gönüllerimizde daima canlı ve taze tutarak bu boşluğu kapatabilme mazhariyetini haiz bulunuyoruz. Dolayısıyla onun aramızda manevi mevcudiyetiyle ayetin ifade ettiği azap edilmeme hükmünden istifade edebiliriz. İkincisi, istiğfar ve ona devam. Evet, başta Nebiler serveri olmak üzere 14 asırdan bu yana gelen, sözleri, tavır ve davranışlarıyla bizlere rehber olan büyüklerimiz, belki de hiç günahları olmamasına rağmen hep istiğfara devam etmişlerdir. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farklı rivayetlere göre günde 70 veya 100 defa istiğfar buyurmuşlardır. Onu örnek alan ashab-ı kiram da işledikleri veya işledik zannettikleri bir günahtan dolayı hemen Allah'a istiğfarla teveccüh ediyor ve günahı telafi yollarını araştırıyorlardı. Ve tabii arkadan gelenler de görüldüğü gibi Allah'ın azap etmemeye sebep gösterdiği istiğfar, bütün canlılığıyla bizden öncekilerin hayatlarında yaşanıyor ve ona tahassun ediliyordu. Şimdi düşünüyorum, bizler alemi İslam olarak başta söylediğim gibi 17. yüzyılın başından bu yana belli bir ölçüde İslami hayattan tedricen uzaklaştık. Uzaklaştık ve günahlar içine girdik. Öyle ki hep dünyevi hayata özendik. Kur'an'dan, Resulullah'tan, onların emirlerinden kopuk bir hayat yaşadık. Bununla beraber bütün bu yaptıklarımızın günah olduğunun da farkına varamadık ve istiğfar edemedik. Bu itibarla da adil olan Cenab-ı Hak, bizlerin başına türlü türlü bela ve musibetleri hem de sağanak sağanak gönderiverdi. Şimdi bu çerçevede bu musibetlerden sıyrılma düşünülüyorsa, yapılacak şey istiğfarı bütün yönleriyle hayatımıza hakim kılmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini gönüllerimize nakşetmek.
Hataları çarçabuk idrak edip onlardan kurtuluş çareleri aramak ve o çarelere başvurmak. Evet, işte böyle davranınca inşallah bu millet yeniden madde ve mana planında dirilecek ve eski muhteşem dönemlerini tekrar ihraz edecektir.